Merhaba, biz geldik. Bugün e, yağmura rağmen dışarıda çekim yapmayı deniyoruz. Long Beach'e geldik. Los Angeles'a. Merkeze kırk beş dakika. Ee, bir arkadaşımızın kafesi var burada. The Library Coffee House diye. Belki kendisi de içeride müşterilerden vakit bulur çıkarsa bize merhaba der İrfan. Ee, bu şekilde de ona da videoyu seyrettirebileceğiz. Ee, çok yağmur vardı. Kafamızda da bir hazırlık yapmadık açıkçası. Ee, ama birazcık motivasyon videosu olsun. Birazcık bilginin de dışında bir şeyler paylaşalım dedik. Ee, yönetmenin sesini duyamayacağız bugün. Çünkü sokakta olmamız nedeniyle maalesef ses düzeni birazcık zor. Ee, ilk videoya döneceğim. Nereden, nasıl çıktı, nasıl başladım, ne oldu, ben neler yaşadım, nerede zorlandım, neresi çok kolaydı, neresi çok keyifliydi. Onları biraz anlatmak istiyorum. Bir de e, arkadakilerin sesi çok mu şey geliyor? Önemli değil artık. Amerikalı bağırması. Birazcık nasal konuşurlar, böyle burundan gelir sesleri. Neyse. Şimdi ilk bölümde anlatmıştım ben ketoyu nereden duydum, nasıl başladım, neler oldu falan. Yasemin diye bir arkadaşım geldi. Ketojenik kelime hakkında hiçbir fikrim yok. Anlattı. Şeker yemiyorum. Ben şeker yenmeyen yerde benim ne işim olabilir? Fakat Yasemin'i uzun süre görmedikten sonra birdenbire bir gördüm. Bambaşka bir insan olmuş. Zayıflamanın çok ötesinde bir şeyler olmuş yani. Enerjisi saçma sapan, böyle oturup karşımda konuşurken yerinde duramıyor. Hatta kendisine de sormuşlar, benim konu hakkında fazla bilgim yok açıkçası. Ee, kokain mi kullanıyorsun diye. Kokain kullananlarda herhalde enerji fazlası falan oluyorsa. Ee, <laughs> çılgın gibi dışarısı. Her türlü manyak burada. Çok uzun zaman e, YouTube'da tavsiye edilen e, bir doktoru takip ettim. Doktor Berg, daha önce de bahsetmiştim kendisinden. Epeyce uzun dinledim. Yani ben e, Oğlak Burcu olmam sebebiyle olabilir. Kafama yatmayan bir şeyi e, asla takip edemem veya uygulayamam. Adamın her anlattığında bir mantık, bir haklılık payı bulmaya başladım. Gerçekten dünya nüfusu niye bu kadar hızlı hastalanıyor? Niye bu kadar tıp, bu kadar teknolojiye rağmen niye insanlar daha az yaşıyor, daha fazla hastalık, daha fazla ameliyat, daha fazla ilaç e, pompalanıyor dünyaya? Neticede çok çok da uzatmadan, ama bu öğrenme süren bir seneydi, çok çok fazla da uzatmadan bir sabah kalktım, ya ben bugün böyle besleneceğim deyip başladım. Şimdi burada şuna değinmek istiyorum. E, ketojenik diyet dayanışması grubunda İnanılmaz sayıda insan. Anlamaya çalışıyorum, yapmaya çalışıyorum ama olmuyor veya başlayamıyorum, korkuyorum, çok büyük bir değişiklik, çok e, masraflı mı, çok şu mu, çok bu mu? Daha önce söyledim kardeşim, bir sabah kalkın, başlayın, kahvenizi içip başlayın. Buraya kadar kolay. Ama e, şu anda daha da net anladığım, yani grubun içinde çok fazla yazı yazmaktan ve çok fazla e, okumaktan, paylaşmaktan dolayı anladığım şey şu. İnsanlar bunu hayatlarını çok değiştireceğini zannediyorlar, çok zorlaştıracağını zannediyorlar. Çok şey tartacağız, çok şeyi kafamızda tutmak zorunda kalacağız, çok şeye dikkat etmek zorundayız. Gerçekten böyle bir şey yok. Yani belirli gıdaları, ki bunlar iki elin parmağıyla sayılır, bunları çıkardıktan sonra canınızın istediğini evire çevire yiyorsunuz. Kısıtlama yok. Kısıtlama sadece sizin kafanızda. Ketojenik beslenmede hakikaten bir kısıtlama yok. Ee, kendi yemeğimi kendim yapmak zorunda kalacağım. İşte ailemle yaşıyorsam bana nasıl ayrı yemek yapacaklar? Şu bu, öyle bir şey yok. Yapılan yemekler de çok basit, bulunabilecek çözümler de çok basit. Bizim tipik bir rejim, diyet e, anlayışımız vardır. Tabak çok sade, her şey sayıyla, kibrit kutusu, işte salatalık, domates, gözü doldurmayan, gözü doyurmayan e, yiyecekler gibi diyeyim. Keto'da bu da yok. E, iki gün önce tesadüfen dayımla konuşurken bana ne haber nasılsın diye, aylardır konuşmuyoruz. Telefon açtı. İşte ben de böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum, ben çok kilo verdim deyip arada fotoğrafımı yolluyorum. Birdenbire acayip şaşırdı. Kendisi de yetmişine yakın. Selamlar. Ee, bir gün içinde ben de başlıyorum dedi. Ha bakın onun korkusu neydi mesela? Maggie dedi, ben üç dört gün kasabilirim kendimi, et yemeden durabilirim ama dördüncü gün sonunda gerçekten canım et çekiyor dedi. Dedim ki tam sana göre bir şey. İstediğin kadar et ye. İstediğin kadar tavuk ye, balık ye, deniz mahsulü ye. Tüket, tüketebildiğini tüket. Ee, psikolojik bir engelimiz var. Türk mutfağında ve Türk sofralarında etin, balığın, tavuğun, köftenin, her şeyin yanına karbonhidrat da yiyoruz. Tabak çok daha dolu gözüküyor ve bizi o ekmeğin ve o makarnanın doyurduğunu zannediyoruz. Halbuki onunla olan doygunluktan sonra çok kısa bir süre sonra tekrar çok acıkıyorsunuz. Ee, diyetten daha zor olan şey açıkçası kafayı değiştirmek. Bütün inandığımız, bütün bildiğimiz, bütün doğru olduğunu sandığımız şeyleri değiştirmek çok zor. Yağa alışmak çok zor. Ee, ekmeği masamızdan kaldırmak çok zor. Ekmeği evden çıkarmak daha da zor. Kısacası bunların zorluklarını yaşamayacaksınız. Ben size birebir garanti ediyorum. Eğer zorlaşırsa Hesabım, her şeyim belli. Videoların altında küfür edebilirsiniz. Gerçekten. E, ketojenik diyet dayanışması grubuna gelirsiniz. Oradan sorularınızı sorarsınız. Bana inanmıyorsanız ve o gruba üye değilseniz gelin oraya üye olun. Deyin ki Maggie bizi böyle böyle kandırdı. Bunun aslı astarı var mı? Vallahi yaklaşık yirmi bin kişi e, çiçek gibi ketojenik besleniyoruz ve hayatımızdan çok memnunuz. Şimdi e, size bunun da birazcık e, kilo kaybından öte psikolojime, hayatıma neler yaptığından bahsetmek istiyorum. Şimdi e, baba tarafına çekmişim. Oldum olası iri yarı. Boyum bir yetmiş. E, hiçbir zaman ince, zayıf, çıt kırıldım falan filan bir insan olmadım. Kemik yapım çok geniş. E, dolayısıyla bunun üzerine yıllar içinde kilolar birikti, birikti, birikti. E, Amerika'ya geldiğim yıllarda yirmi beş sene önce bir bayağı bir zayıfladım. Buraya adapte olurken e, çok zorlandığım bir dönem oldu. E, üzerine seneler sonra, doğumdan sonra da e, bir personal trainer, bunun Türkçesi var mı? Neyse, bir trainerle çalışarak, spor yaparak da e, çok zayıfladığım bir dönem oldu. Tartı hiç oynamadı bu arada ama benim bedenim inanılmaz derecede daraldı, ufaldı. Onun dışında hemen hemen sürekli kiloluydum diyebilirim. Ama ve lakin iki çocuktan sonra, bu arada birinci hamileliğimde yaklaşık e, otuz otuz beş kilo aldım. İkincisinde on iki on üç kilo kadar aldım. E, fakat hayat diyelim, hayat başıma geldi ve ben bu kiloları ondan sonra uzun yıllar taşıdım. Hiçbir zaman pazartesi rejime başlayacağım tarzı bir insan olmadım. Yani dediğim gibi tekrar oğlaklığa bağlayacağım ama ben bir şeye karar verdim mi araştırırım, ederim, böyle sürekli hani yalama <laughs> olmuş gibi haftaya başlayacağım, yılbaşından sonra başlayacağım, bilmem başlayacağım diye dalgalarım da olmadı. Ee, ketoya başlamaya birazcık işin içindeki bilimsellikten dolayı da karar verdim. Şöyle bir şey, bugüne kadar hiçbir diyet doktoruna giden veya kendi ailemden de gördüğüm örneklerle gideyim, hiçbir gıdasını, yemeğini kısan, mahrumiyet hisseden insanda uzun vadeli bir sonuç görmedim. Evet, yirmi kilo veren oldu, kırk kilo veren oldu, altmış kilo veren oldu. Hepsi oldukları yere geri döndüler. Keto'da bunu görmedim. Takip ettiğim kadarıyla görmedim. Çünkü işin içinde öyle bir mantık var ki o mantığa uyduğun sürece ve hayat şeklini ona göre değiştirdiğin sürece, bakın bu hayat şekli değiştirmek yine kafanızda büyümesin konu olarak. Çünkü iyiye yönelik bir değişme var. Kötü ve mahrumiyet alanında bir değişme yok.
Ee, bütün bunlara uydukça ketojenik beslenen insanların tekrar eski hallerine dönmediklerini gördüm. Bunun en büyük sebebi de zayıflıktan öte bir şey veriyor size. Sağlık ve keyif ve moral. Bendeki en büyük artısı bu oldu. Gerçekten söylüyorum. Ben kırk sekiz yaşında başladım diyelim diyete. kırk sekiz yaşımın başlarında başladım. Ee, bugünlerde on ayı tamamladım. Ben hayatımın hiçbir döneminde bu kadar enerji fazlası taşıdığımı hatırlamıyorum üzerimde. Yataktan kalkmakla başlıyor bu. Dediğim gibi sürünerek kalkmak falan e, bitti artık. Yataktan zıplayarak... Ah, İrfan geldi. Kameraya bir gir. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Biraz daha yaklaşman lazım.
Ne haber? Ne yapıyorsunuz orada? <laughs> Hadi ya. Merhaba.
The Library Coffee House'un.
Library Cafe'ye hoş geldiniz. Her zaman herkesi bekliyorum sevgiyle.
Çoğunluk seyreden e, Türkiye'den gerçi ama olsun.
Türkiye'den buradan. Aa, Oca, Ocağın dokuzunda Long Beach'te yaşayan Türk arkadaşlar burada buluşacak.
Yine de gelin. Uçağa binerseniz buraya gelin.
Bilginize gelirseniz sevinirim.
Teşekkür ederiz. E, durumu şöyle özetleyeyim. Fiziksel bir işim var. Yani bütün gün ya araba kullanıyorum ya insanlarla beraberim. Los Angeles'ta konsiyerj hizmeti veriyorum. A'dan Z'ye buraya gelen Türklere her konuda, yani uçaktan indikleri andan tekrar uçağa binene kadar ne tür istekleri varsa her konuda danışmanlık yapıyorum. Dolayısıyla insanlarla sürekli beraberim, dışarıdayım, iniyorum, biniyorum, çıkıyorum. Ee, eskiden eve geldiğimde öğleden sonra bir saatte, bu üçte olabilir, akşam sekizde olabilir. Adımı dahi hatırlayamayacak kadar yorgun, argın, bitkin, bıkkın hissederdim. Eve gelişim gerçekten güne yeni başlıyormuş gibi bir şey. Ee, ayakkabıları ayağımdan fırlattığım an hiç üşenmeden, mutfak işi ise mutfak, çamaşırsa çamaşır, çocuklarla uğraşmak, çocukların istekleri, anne buraya gidebilir miyiz, şunu yapabilir miyiz? Yani benim eve girdikten sonra bir daha evden dışarı adım atmam söz konusu değildi. Şu anda hiçbir şey umurumda değil. Gece onda biri bir şey istese, dur hemen gidiyorum, alıyorum, fırlarım, alırım, yaparım. Ee, yağın beyin hücrelerini beslemesiyle alakalı olarak olduğunu sanıyorum, olduğunu da biliyorum artık. Ee, inanılmaz bir moral, pozitif ruh hali. Yaparız, hallederiz, olur. Yani sürekli çökmek, sürekli karamsar, kötümserlik, e, bunlar da hatırı sayılır derecede azaldı hayatımda. Kolay bir hayatımız yok burada e, Amerika'da. Yani eşimiz, dostumuz, her şeyimize koşan, yetiştiren teyzeler, komşular, halalar, ablalar yok. Dolayısıyla her işimizi kendimiz görüyoruz. Buna rağmen e, sanki üzerimde yirmi senedir, yirmi beş senedir olan ağırlık kalktı. Bu kilo verme ve kafa olayının üzerine aslında e, insanları korkutan başka bir şeye de e, değinmek istiyorum.
O da şu, insanlar e, yağ yemeye karşı ön yargılı oldukları gibi, ekmeksiz doymam kafasında oldukları gibi aynı şekilde bu kalori olayını da ezberlemişler. Ne kadar az kalori, ne kadar az kalori yersen o kadar çabuk zayıflarsın veya giren kalori çıkan kalori. İşte şunu yiyeceksem üç saat spor yaparsam bunu yakar mıyım? Abi bu tatlıyı yiyeceğim, kaç saat bisiklete binmem lazım? Keto'da bu da yok. Ee, her ne kadar bu süregelen bir tartışma olsa da grubun içinde şunu açıklamak istiyorum. Ee, bir şekilde mesaj karşıya gitmiyor. Ama gerçekten çaresizce anlatmaya çalışıyorum. Her kalori eşit değil. Yiyeceğiniz her kalori sizi zayıflatmaz. Şu şekilde zayıflatmaz. Siz günde şu anda iki bin kalori alıyorsanız ve kendi kafanızda ben bin iki yüz kalori alırsam fıstık gibi zayıflıyorum, zayıflarım diyorsanız, sandalyem gıcır diyor bu arada. Günde bin iki yüz kalori alınca zayıflarım diyorsanız o bin iki yüz kaloriyi nereden aldığınız çok çok önemli. Nereden aldığınızdan öte o yediğiniz gıdaların sizin sağlığınıza, vücudunuza iyi gelip gelmemesi de çok önemli. Şimdi ben size diyebilirim ki bu en e, basic, en kolay argümandır. Madem bin iki yüz kaloriyle zayıflayacaksın, hadi diyelim iki binden bine indirdin. E, her gün bin kalorilik pizza, şöbiyet, sütlaç, efendim sandviç e, vesaire yersen o zaman da zayıflaman lazım. O zaman diyorlar ki e tabii zayıflıyorsun zaten. Kardeşim zayıflıyorsun da sağlıklı bir insan mı oluyorsun? Her gün bin kalorilik pizza yersen sağlıklı bir insan olur musun? Beynin yeterince çalışır mı? Yediğin onca ekmek, onca hamur işi seni daha dinç, daha enerjik yapar mı? Bunu konuştuk. Karbonhidratı yediğiniz anda manyak bir enerji geliyor. Aynı şekilde de onun düşüşü var. Dolayısıyla siz madem kaloriyi düşüreceksiniz, saymanız gereken sayı aslında kalori değil. Saymanız gereken sayı makro. Size enerjiyi veren yağ, kaslarınızı korumanızı sağlayan protein, bir de vücudu tam anlamıyla mahrum etmemek adına elbette sebzeler, sebzelerden alacağımız e, karbonhidrat. Yani şu kalori denen şey bir enerji birimi. Bu enerji biriminin fizikte yeri var. Ama siz alıp bunu benim ağzıma koyduğum her şeyi, içeride bir sayaç var, benim için sayıyor. Dolduğu zaman ben onu durdurursam ondan sonra zayıflarım diye bir kafa yok. Ee, bunun için ben on dakikalık olmasını isterim ama yani bir buçuk saatlik falan bir bölüm yapabiliriz. Neden kalori saymanız gerekmiyor? Kalori neden anlamsız kalıyor? Şimdi bir argüman daha var. İşte biz yediğimiz bütün yağları, karbonhidratları ve proteinleri toplarsak zaten belirli bir kalori karşılığı var. İyi de kardeşim insanların kafası karışıyor. Kaloriyi de saymaya çalışıyorum, yağları da saymaya çalışıyorum. Onu bırakın.
Makro konusunda yardım istiyorsanız aşağı yazın. Biz size yağ, protein, karbonhidrat makrolarınızı söyleyelim. Günde o kadar yağ, protein, karbonhidrat tüketin. Ee, şimdi biz bu videonun sağına soluna bir yere koyalım. Bölümün bitmesine e, yakın belirecek bir yerde e, makrolar üzerine zaten bölüm yaptık. Makro nasıl hesaplanır üzerine. Oradan hesaplamaya çalışın. Yanlış yaptığınızı nasıl anlayabilirsiniz? Çok insan bir hesaplama yapıyor. Sonra da emin olamadım doğru mu falan filan diyor. Eğer yağ en yüksek miktarda çıkmıyorsa hesaplamalarınızda yanlış yaptınız. Çünkü yaşınızı, boyunuzu vesaire vesaire girdiğinizde en yüksek gramaj yağdan çıkmalı. Yani size diyecek ki yüz gram yağ yemen lazım günde. E, atıyorum seksen gram protein yemen lazım, yirmi gram da karbonhidrat yemen lazım. Eğer bunun tam tersi üç yüz gram karbonhidrat alacaksın veya e, iki yüz elli gram protein tüketmen lazım diyorsa hesabı baştan yanlış yaptınız. Sizi korkutmak istemiyorum bu konuda. Zor bir şey değil, gerçekten çok kolay bir şey. Biz tekrar size makro hesaplama linklerinden bazılarını buraya yazalım. Bazı aplikasyonları, bazı web sitelerini. Siz onlardan girip kendi makrolarınızı hesaplamaya e, çalışın. Daha sonra aynı aplikasyonlar size gün içinde ne yemeniz, yani neden ne kadar yemeniz gerektiğini zaten söyleyecek. Basit bir olay daha var. Ee, insanlar e, günde yüz gram yağ yemen, yağ tüketmen lazım dendiğinde fiziksel anlamda yüz gram yağ yemeleri gerektiğini düşünüyorlar. Öyle bir şey yok. Peynir yiyorsun diyelim, yüz gram beyaz peynir yiyorsun. Onun içinde atıyorum şu anda sayıyı tamamen sallıyorum, aşağı yanlış bilgi verdim falan demeyin. yüz gram beyaz, beyaz peynirin içinde yirmi gram kadar yağ var. Dolayısıyla siz içeriğindeki yağ oranını hesaplayacaksınız. Yoksa yüz gram beyaz peynir yedim, yüz gram yağ aldım olarak bakmıyorsunuz olaya. Kısacası şunu toparlamamız gerekirse, ketojenik diyete başlamak için, sağlıklı, sıhhatli olmak için lütfen hayatınızı, planlarınızı, programlarınızı pazartesiye ertelemeyin. Gerçekten kaybedeceğiniz, mahrum olacağınız hiçbir şey yok. Her şeyi öğreneyim, ondan sonra başlayayım. Her şeyi okuyayım, kitapları okuyayım, videoları seyredeyim, şu bu. Gerek yok. Bir şey seyretmek istiyorsanız buyurun birinci bölüme dönün, bizim videolarımızı seyredin. Herhangi bir tereddütünüz, aklınızda kalan soru varsa samimi tavsiyem videoları bir daha seyredin. Çünkü hemen hemen her soruya oralarda cevap verdik. Birinciden itibaren şu anda on üç on beş bölüm olmuş olacağız bu yayın yayınlandığında. Ee, Sıhhat kazanmayı ertelemeyin. Çok fazla insanın, çok fazla hastalığın ketojenik beslenmeyle çare bulduğunu artık biliyoruz. Yani bunun karşısında tıp da duramayacak, doktorlar da duramayacak. Şeker endüstrisi, sanayi her neyse veya e, Big Pharma da duramayacak. Bu ortaya çıktı. Dolayısıyla e, istediğiniz anda katılın, istediğiniz anda ben senin yüzünden veya senin sayende buna başladım, bir el atar mısın deyin. Benim şahsi sözüm olsun size. Herkese elimizden geldiğince birebir bile olsa yardımcı olmaya çalışacağız. Bununla birlikte on beşinci kere biz doktor değiliz, beslenme uzmanı değiliz, diyetisyen değiliz, bilim adamı da değiliz. Biz tamamen ketodan kazandıklarımızı size aktarmaya çalışıyoruz. Eğer herhangi ciddi bir sağlık sorununuz varsa mutlaka ve mutlaka doktorunuza danışın. Eğer doktorunuz keto öcüdür, keto öldürür diyorsa da o zaman lütfen ketojenik beslenmeden anlayan bir doktor bulun.